Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Akdere'deyim. Kiminle karşılaştım? Bakın, Hakan Çankaya. Yeteneksiz Türkiye finalisti, taklitçi.
He.
Hakan Bey,
Sunum süper, mükemmel.
ne yapıyorsun?
Ne yapalım, uğraşıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Var mı yeni projeler, bir şeyler?
Yeni projemiz var. Eylül'de sinema filmi inşallah. Bu arada abi beni yapıştırdı yere. Gördüyseniz eğer. <laughs> Eylül'de sinema var Allah izin verirse. Biliyorsunuz dizi film çektik.
İyi bakalım. Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim.
Allah razı olsun. Daha bitti mi röportaj?
Hakan Hakan bu ara da benim 5 yıllık da dostum, arkadaşım.
Ne beşi daha fazladır.
Daha fazla biz beraber bir film çektik. Böyle vizyona girmedi tabii. Bir tanesinde de oynadık Sabit Kanca'da.
Beraber çekmedin, orada figürandı şimdi.
Ha ya, ben orada figürasyonluk yapıyordum. Hakan Ozan ha, beraber dizi çektik.
Sonra beraber dizi çektik.
İki tane dizi çektik Ankara'da. Güzel bir adam. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Allah'a emanet. <laughs> Malatyalı Abdü.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Ne diyorsun be? Metin? Allah! <laughs>